Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız bu videomuz biraz farklı olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben direkt serilerime başladığım zaman direkt ilk bölümüyle serinin başladığını bildiriyorum sizlere. Fakat bu biraz farklı olacak. Şöyle ki arkadaşlar, bu videomuz bir seri tanıtımı videosu olacak. Şöyle ki arkadaşlar, bildiğiniz üzere yakın zamanda sıfırdan on bin kupaya kadar hiçbir ödül almadan kastığım bir serim vardı ki bilmeyen arkadaşlarımız varsa da gidip bakabilirler. Kanalda hala mevcut videoları. O serimizin yavaştan sonuna yaklaştığımızı söylemiştim. Ben de bunun üzerine neden yeni bir seriye başlamayalım diye düşündüm ve aklıma şöyle bir seri geldi ki arkadaşlar. Şöyle yapacağız. İlk olarak şöyle gördüğünüz gibi sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi Brawl Stars bizlere yedi yüz kupadan itibaren star hediyelerini vermeye başlıyor. Ve ayrıca bildiğiniz üzere Brawl Pass'te de bayağı bir star hediyesi var. Şimdi bu serimizin amacı şu olacak ki arkadaşlar. Bir ay boyunca bu hesabı kasacağız. Ama buradaki herhangi bir star hediyesini almayacağız Brawl Pass'teki. Ayrıca da yedi yüz kupadan itibaren de kupa yolundaki herhangi bir ödül almayacağız. Ve bu şekilde seriyi devam ettirmeye çalışacağız. Bakalım bir ayın sonunda ne olacak? Her bin kupada bir, e, bin kupada veya beş yüz kupada bir yeni bölümünü atacağım bu serinin arkadaşlar. Ve o şekilde sürdüreceğiz serimizi. Ve arkadaşlar ayrıca bildiğiniz üzere yak şu anda da oyunda çok güzel etkinlikler var. Ve bu ay bu ay içerisinde, bu sezon içerisinde de çok güzel iki etkinlik daha gelecek. O etkinliklerin de olmasıyla birlikte çok güzel bir zaman dilimine denk geldiğini söyleyebilirim serimizin ve bu da bizim için mükemmel olacak diyebilirim. Ve umarım bu seri hoşunuza gider arkadaşlar ve çok iyi yerlere getirebiliriz bu serimizle birlikte hesabımızı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sadece bir tanıtım videosuydu. Böyle bir seriye başlama kararı aldım ve sizlerin de bunu bu şekilde öğrenmenizi istedim. O zaman çok da uzatmadan arkadaşlar, serimizden de kısaca bahsettiğime göre videoyu bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.